Değerli arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Bugün gene Taberi tefsirinden sureler okumaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Gâşiye suresinde kaldık. Bismillahirrahmanirrahim deyip suremize ve dersimize devam ediyoruz. Gâşiye suresi 26 ayettir değerli arkadaşlar ve Mekke'de nazil olmuştur. Numan bin Beşir diyor ki, Numan bin Beşir kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki bayramda ve cuma gününde hel etâke hadisul gâşiyeti ile sebbih esma rabbikel âlâ âlâ ile Gâşiye surelerini okurdu. Bayram ile cuma aynı güne denk geldiğinde her iki namazda da aynı sureleri okurdu. Yani bayram ve cuma namazlarında Ala suresi ve Gâşiye suresini okurdu değerli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip bu hadis-i şerifin kaynağı da Müslim'de geçmekte değerli arkadaşlar. Merak etmek isteyenler bakabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hel etâke hadisul gâşiyeti. Ey Muhammed, dehşetli varlıkları kaplayanın kıyametin haberi sana geldi mi? Ayet-i kerimede kaplayan ve kuşatan diye vasıflandırılan şeyden maksat Abdullah bin Abbas ve Katade'ye göre kıyamet günüdür. O gün dehşetiyle yarattıkları kuşatacaktır. O gün dehşetiyle yarattıkları kuşatacaktır. Said bin Cübeyr'e göre de ise kaplayandan maksat cehennem ateşidir. O kafirlerin yüzünü kuşatacaktır. Taberi ayet-i kerimenin genel ifadesinin her iki izahını da kapsar mahiyette olduğunu, bunlardan sadece birinin kastedildiğine dair herhangi bir delilin bulunmadığını da söylemektedir. Ayetin devamı vucuhun yevmeizin khâşiatun amiletun nasibatun amiletun nasibatun tasla naren hamiyeten tuska min aynen aniyeten. İki nolu ayette de o gün bir kısım yüzler zelil ve perişandır. 3 nolu ayette de uğraşmış, yorulmuştur. 4 nolu ayette de kızgın bir ateşe girecektir. 5 nolu ayette de son derece sıcak bir pınardan içirilecektir. O gün kafirlerin yüzleri zelildir. Cehennem ateşinin içinde çabalamaktadır.
Yorulmuş, cehennem ateşinin içinde çabalamaktadır, yorulmuştur. Zira dünyadayken Allah'a itaat etme hususunda gururlanmış ve kendisini yormamıştır. Ahirette de bunun cezasını cehennem ateşi içinde görecektir. Bu yüzler kızgın bir ateş içinde dalacaklardır. Ve bu yüzlerin sahibi olan kişilere son derece kaynar sular içirecektir. Ayetin devamında da leyse lehum ta'amun illa min dari'in la yusminu ve la yughni min cu'in. 6 ve 7 nolu ayette de değerli arkadaşlar, onlara cehennemde besleyen ve açlığı gidermeyen deve dikeninden başka bir yiyecek yoktur. Yüzleri zelil olan ve kafirlere, yüzleri zelil olan o kafirlere cehennemde insanı beslemeyen ve açlığı gidermeyen dari isimli bir yiyecekten başka bir şey yoktur. Mealde deve dikeni diye tercüme edilen sarih kelimesi müfessirler tarafından farklı şekillerde de tercüme edilmiştir. Abdullah bin Abbas, İkrime, Mücahit, Katade ve Şerik bin Abdullah'a göre de dari kelimesinden maksat şabrak diye adlandıran bir dikendir. Said bin Cübeyr'e göre ise de bir taştır. Cehennemlikler yemek olarak bu taşı yiyeceklerdir. Abdullah bin Abbas ve İbni Zeyd'den nakledilen başka bir görüşe göre cehennem ateşinden meydana gelmiş bir ağaçtır. Allah-u Teala bu ayet-i kerimelerinde cehennemliklerin cehennem ateşi içinde bocalayacaklarını, oradaki kaynar sulardan içip hiçbir fayda vermeyen şeylerden yiyeceklerini beyan etmekte. Bundan sonra gelen ayetlerde de cehennemlikleri vasıflandırarak şöyle buyurmaktadır. Ayetin devamı ise vucuhun yevme izen naimetun lisa'yiha radiyetun fi cennatin aliyeten la tesma'u fiha lağiyeten fiha aynun cariyetun fiha sururun merfu'atun ve ekvabun mevdu'atun ve nemariku masfu'atun ve zerabiyu mebsusatun. 8 ve 10 nolu ayetlerde de o gün pırıl pırıl parlayan, yaptıklarından memnun olan ve yüce cennete giren yüzler vardır.
11 nolu ayette de orada boş bir söz işitmezler. 12 nolu ayette de orada akan kaynak vardır. 13 nolu ayette orada yüksek tahtlar. 15 nolu ayette sıra sıra dizilmiş yastıklar. <coughs> 16 ayette de döşenmiş halılar vardır. Kıyamet gününde bir kısım yüzler de vardır ki onların nimetler içerisinde oldukları anlaşılır. Allah onların cennetinde nimetlerine eriştirmiştir. Bunlar müminlerdir. Bunlar dünyadayken yapmış oldukları itaatlerinden razıdırlar. Ahirette etrafı seyredebilmek için yüce nimetler içine konulacaklardır. O cennetler içinde boş bir söz işitmeyeceklerdir. Cennette aralıksız akan sular, yüksek tahtlar, su başlarına konulmuş bardaklar, sıra sıra dizilmiş yastıklar ve yerlere serilmiş kıymetli halılar vardır. Cennette işitilmeyeceği zikredilen boş sözden maksat aslı olmayan sözler, hakaretler ve insanı üzen laflardır. Bu gibi şeyler cennette bulunmayacaktır. Zira orası bir mutluluk yurdudur. <clears throat> Usame bin Zeyd Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin bir gün cenneti vasıflandırarak sahabilere şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir. An hadise Esmatu bin Zeyd kala kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet için kollarını sıvayan kim var? Şüphesiz ki cennetin bir başka emsali yoktur. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki o parlayan bir nur, sallanan bir reyhan, bina edilmiş bir köşk, kesintisiz akan bir nehir, olgun ve bol meyveler, güzel ve hoş hanımlar, çokça elbiseler, ebedi kalınan makam, bolluk ve güzellikleri yüksek, sağlam ve şahane yurtlardır. Sahabiler, ey Allah'ın Resulü, ona kolları sıvayan biz varız dediler. Ona kollarını sıvayan biz varız dediler. Resulullah inşallah deyin buyurdu. Sonra cihadı zikretti ve sahabileri ona teşvik etti. Bu hadisin kaynağı da değerli arkadaşlar İbn-i Mave, Kitap Ez-Zühd Bab 39, hadis notu da 43-32 değerli arkadaşlar. Ayetin devamında da efela yanzuruna illel ibili keyfe hulikat ve illa semai keyfe rufiat ve illel cibalu keyfe nusibat ve illel ardı keyfe sutihat. 17 nolu ayette de insanlar devenin nasıl yaratıldığına, 18 nolu ayette de göğün nasıl yükseltildiğine, 19 nolu ayette de dağların nasıl dikildiğine, 20 nolu ayette de yerin nasıl döşendiğine bir bakmazlar mı? Allahu Teala bu ayetlerde de düşmanları için hazırladığı azap ve cezalarını vermeye ve dostları için hazırladığı nimet ve mükafatları bahşetmeye kadir olduğunu, inkar eden insanların en faydalı hayvanlardan biri olan devenin yaratılışına, üzerinde bulunan gök kubbenin yükselişine, ayaklarının altında bulunan yeryüzünün yayılışına ve dağların dikilişine bakmalarını, böylece bunları yaratanın zikredilen azap ve mükafatları da vermeye kadir olacağını idrak etmelerini beyan etmektedir. Devenin yaratılışı ve kendisinden faydalanılması diğer hayvanlardan farklı bir durum arz etmektedir. Çünkü vücudu garip bir şekil arz etmektedir. Çok kuvvetlidir, ağır yükler taşır. Bununla beraber çok aciz insanlar tarafından sevk ve idare edilebilir. Hem sırtından, hem sütünden, hem etinden, hem de tüyünden istifade edilir. Bu hayvanı bu şekilde yaratan Allah elbette ki vaat ettiklerini yerine getirmeye kadirdir. Ayrıca Allah-u Teala gökleri direksiz olarak durdurmaktadır. <coughs> Dağları yeryüzüne kazık gibi çakmıştır ve yeryüzünü insanların yaşayabilecekleri bir şekilde yaymıştır. <coughs> Bütün bunlara kadir olan Allah'ın ahirette cennet ve cehennemde nimet ve cezaları vermeye kadir olacağını söylemek mümkün değildir. Bütün bunlara kadir olan Allah'ın ahirette cennet ve cehennemde nimet ve cezaları vermeye kadir olmayacağını söylemek mümkün değildir. Ayetin devamında da değerli arkadaşlar, فَذَكِرْ اِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرٌ لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُسَيْطِرٍ. 21 nolu ayette de ey Muhammed sen hatırlat çünkü sen ancak bir hatırlatıcısın. 22 nolu ayette de sen onlara tahakküm edici değilsin. Ey Muhammed sen kullarıma ayetlerimi hatırlat, onlara öğüt ver ve seni peygamber seçtiğimi onlara tebliğ et. Sen ancak bir hatırlatıcısın, sen onlara karşı bir tahakkümcü ve bir zorba değilsin. Sen onları bana bırak. Onlar hakkında ben hüküm vereceğim. Cabir bin Abdullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir. An Cabir kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem <coughs> ben insanlarla La ilahe illallah demelerine kadar savaşmakla emrolundum. Onlar bunu deyince öldürmeyi hak etmeleri dışında kanlarını ve mallarını benden korumuş olurlar. Bundan sonra hesapları Allah'a aittir. Resulullah daha sonra çünkü sen ancak bir hatırlatıcısın, sen onlara tahakküm edici değilsin ayetini okudu. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Tirmizi'de yer almakta. İbn Zeyd bu ayetleri sen ancak bir uyarıcısın, sen onlara zorla iman ettirecek bir zorba değilsin şeklinde izah etmiş ve demiştir ki bu ayetten sonra ey peygamber kafirlere ve münafıklara karşı cihad et. Onlara karşı sert davran. Tövbe suresi 9. ayetinde. Mukaddes olan haram aylar çıkınca müşrikleri nerede bulursanız onları nerede bulursanız öldürün. Mukaddes olan haram aylar çıkınca müşrikleri nerede bulursanız öldürün. Onları yakalayıp çember içine alın. Her gözetilecek yerden onları gözetleyin. Eğer tevbe ederler, namazı kılıp zekatı verirlerse artık yollarını serbest bırakın. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edendir. Tevbe suresi 9. ayetin devamı. Ayetleri nazil oldu ve sen onlara tahakküm edici değilsin. Ayetlerini neshetti, öğüt verme emrini ise nesh etmedi. Ayetin devamında da değerli arkadaşlar ve illa men tevella ve kefere feyuazzibuhullahul azabel ekbere. 23-24 nolu ayette de fakat yüz çevirip inkar edenleri Allah en büyük azaba çarptırır. Bu ayetler iki şekilde izah edilmiştir değerli arkadaşlar. Birinci izah şekli de şöyledir. Ey Muhammed, sen kavmine hatırlat. Ancak onların içinden Allah'ın emrinden yüz çevirenlere ve inkar edenlere hatırlatma. Bu ayetleri iki şekilde izah edilmiştir. Ey Muhammed, sen kavmine hatırlat. Ancak onların içinden Allah'ın emrinden yüz çevirenlere ve inkar edenlere hatırlatma. Allah onlara en büyük azap olan cehennem azabıyla azap edecektir. Diğer bir izah şekli de şöyledir. Ey Muhammed, sen onlara tahakküm edici değilsin. Fakat Allah onlara dünyadaki inkarları yüzünden ahirette en büyük azap olan cehennem azabını verecektir. Ayetin devamında da inne ileyna iyabehum sümme inne aleyna hisabuhum.
25 nolu ayette de şüphesiz ki onların dönüşü bizedir. 26 nolu ayette de onları hesaba çekmek de bize aittir. Şüphesiz ki inkarcıların dönüşleri bizedir. Onları hesaba çekecek olan da biziz. Biz onları geçmişte işledikleri suçlarına göre cezalandıracağız. Allahu Teala bu ayet-i kerimelerinde Resulullah'ın vazifesinin hatırlatma ve tebliğ etme olduğunu, hesaba çekme ve cezalandırmanın ise yalnızca kendisine ait olduğunu beyan etmektedir. Ancak dünyada bir kısım kulları diğer bir kısım kulları aracılığıyla da cezalandırılabilir. Müminlerin cihat sırasında kafirleri öldürmeleri gibi bu cezaları kulları eliyle de verebilir. Sadakallahul azim. Değerli arkadaşlar, böylelikle bir süremizin daha sonuna geldik. Bir sonraki süremizde de tekrardan görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için ben çok teşekkür ederim arkadaşlar. Cümleten herkese hayırlı günler değerli arkadaşlar.